Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kral Şakir videosu çekeceğiz. Bir tane oyun. Şimdi göstereceğim size. 5 sorudan oluşuyor böyle. 1, 2, 3, 4, 5 video. Bu bir bulmaca gibi bir şey. Yerlerde bir yerde birinci soru. Bakalım yerlere. Aa, buldum. Burada arkadaşlar Şakir var. Bakın. Biri koyalım. Şimdi ikincisini arayalım. Yatakta bir yerlerde. Bakalım yatağa. Burada olabilir mi? Aa, buradaymış. El yıkama şeyi. Sabunu. Arkadaşlar. Üçüncü neymiş? Poşetlerin orada. Poşetlerin oraya bakalım. Aa, Kadriye burada. Bakın. Kadriye. Üçü de buraya koyduk. Dört masanın altında. Masanın altına bakalım. Aa, burada. Kumbara. Bu da burada. Beşte ne var? Kitapların orada. Son olarak. Kitapların burada. Aa, burada bir tane kolonya. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu videonun sonuna geliyoruz. Bunun ikincisine bu video 30 like gelirse bunun ikincisini de çekeceğim arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Bay bay.